Başlıyorum başkan. Konuşması. Canlı yayın. Canlı yayın. Muttakilerin imamı, müminlerin risaletin karargahı, meleklerin
Peygamber Efendimiz'e, onun ailesine, ehli beytine selam olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilmiş olan Peygamber Efendimiz'in bize iki emaneti var. Biri Kur'an-ı Kerim, öbürü de Ehl-i Beyt. Her iki emanete de sahip çıktıkça rızaya yaklaşıyoruz. Allah'ın bize emirleri açık. Allah bize adaleti emrediyor. Devlet odur ki toprakları üzerinde yaşayan vatandaşlarının tamamına adaletle hükmetsin. Biz eskiden beri devlet geleneğimizde, kadim devlet geleneğimizde de bunu söyleriz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın deriz. Asıl olan insanın yaşaması. Peki insan neyle yaşar? İnsan inancıyla yaşar. İnsan örfüyle yaşar, adetiyle yaşar, ahlaki düsturlarıyla yaşar. Bizleri bir arada tutan değerlere sahip çıktığımız müddetçe, bunu sağlarken adaleti tesis ettiğimiz müddetçe de bu toplum bir arada kalmayı, Allah'ın ipine sımsıkı sarılmayı becerdiği müddetçe de varlığını devam ettirmeyi, bunu başarmayı Cenab-ı Allah bizlere nasip ediyor. Aslında dünyada zulmün olduğu her yer Kerbela diye düşünmeli bir Müslüman. Dünyanın neresinde olursa olsun, dini her ne olursa olsun, mezhebi her ne olursa olsun, ırkı her ne olursa olsun, zulüm varsa, mağduriyet varsa, bir Müslüman hiçbir detaya bakmadan, hiçbir teferruata bakmadan kendilerine miras bırakıldığı haliyle oraya gitmeli ve orada vazifesini yerine getirmeli. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi bozmasın diye Rabbimize niyaz ediyorum. Allah bizleri bir ve beraber kılsın. Aramızda fitneye fırsat vermesin inşallah. Allah bizleri münafıkların şerrinden, fitne çıkaranların şerrinden, kötülüklerinden esirgesin. Ayaklarımızı istikamet üzere kaim eylesin diyorum.